Alevilerin hepsi kabadayıdır. Çok yiğittirler yani, pek bilinmiyor, bu bilinmez. Ben Ankara'dan bilirim. Onlarda gelenektir kabadayılık. Kadınlar da kabadayıdır, erkekler de kabadayıdır. Eski Türk adeti olarak Oğuz Türküdür çoğu. Ee, ve çok bağnazlığa karşı güzel bir alternatiftir. Bağnazlıktan hiç hoşlanmazlar. Hep böyle sevgi, muhabbet, kardeşlik. Kadınlardan beraber eğlenirler, kadın erkek, ama kadınlara akıl almaz bir saygı vardır. Hiç kimse edepsizlik yapmaz cem meclisinde. Sazlı sözlü böyle çok güzel. Hanımlar yine orada e, bulunurlar. Beraber dans ederler hanımlarla. Ama kimsenin aklının ucundan dahi geçmez bir edepsizlik. Hacı Bektaş Veli maşallah o dünya tatlısı, çok güzel, çok efendi bir insan. Allah cennetle cemalullah'la şereflendirsin. Ee, kerametleri çok fazla olan mübarek bir velidir. Çok değerli bir insandır. Alevilik çok yanlış anlaşılmıştır insanlar tarafından. Onların güzelliğine e, erememişlerdir. Zorumuş meğer, bak zorumuş meğer diyor. Çok güzel. Hep böyle dostlar, ariflik, e, insan sevgisi, hayvan sevgisi, bitki sevgisi Alevilikte çok yoğun işlenir. Ben Hacı Bektaş'ta kalmıştım bir hafta kadar. Alevi köyüydü, Alevi kasabası, asıl yeri de zaten ama. Hepsi çok efendiydiler. Bayağı nezaketli insanlar, dost canlısı. Ankara'nın Karaşar köyü vardır. Yani alayı kabadayıdır ama ya kesintisi. Ankara Çıvık. Onlar, onlar da hep Oğuz Türküdür. Kalecik. E, çoğu öyle yani. Kendine has bir e, gelenektir. Kaç bin yıllık? Beş bin yıllık gelenek. Kabadayılık geleneği. Yani kabadayılık derken tabii milletin kafasını gözünü dağıtan falan değil. Basitliğe tenezzül etmeyen, asil, yani kadını koruyan, kollayan, haysiyetsiz, şerefsizlere karşı e, tavır koyan insanlar. Mesela bir kabadayı asla bir kadına laf söyletmez. Yani hiçbir şekilde onun bir zarar gelsin istemez, nezaketine çok dikkat eder. Kadının namusuna, şerefine çok çok özen göstertir. Yani kendisi ölümü göze alır, ona zarar getirtmez. Kabadayılığı oradan geliyor zaten. Kabadayı ölümü göze alan insandır. Yani yiğit olur.